Bulut oyun teknolojisi yani Cloud Gaming hakkında yayınlar yapacağım Siber Bulut kanalından herkese merhabalar. Ben Sercan Gülen. Bugün Cloud Gaming nedir? Sistem nasıl işler? Avantajları, dezavantajları nelerdir? Gerçekten geleceğin teknolojisi midir? Bunlar hakkında konuşmak istiyorum. İsterseniz başlayalım. Cloud Gaming'e geçmeden önce açıkçası ben daha geniş perspektiften bakarak bulut teknolojisi hakkında birkaç kelam etmek istiyorum. Bulut teknolojisi genel anlamda özetlemek gerekirse bizim donanımımızda, bilgisayarımızda bulunmayan herhangi bir veriyi depolayabildiğimiz ve kullanabildiğimiz bir teknolojinin genel tanımıdır. Fakat bu cloud teknoloji önümüze ilk olarak veri saklama hizmetleriyle beraber öne sürüldü. Dropbox seneler önce dedi ki benim sunucularıma kendi verilerini yükle, bunları istediğin donanımdan PC, tablet, telefon ya da hatta televizyondan ulaş dedi. Bunun arkasından Apple iCloud'u getirdi, Microsoft OneDrive, Google Google Drive ve bununla beraber yüzlerce belki de binlerce servis ve uygulama hizmete geçirildi. Bu servisler bizim yüklediğimiz verileri sadece saklıyorlardı, yani depoluyorlardı. Biz bu verileri onların sunucularında herhangi bir şekilde kullanamıyorduk. Kullanmak istersek ya da editlemek istersek yine internetten onların sunucularından indirmemiz, o şekilde işleyip, kullanıp ya da editleyip tekrar yüklememiz gerekiyordu. Tabi bu arada teknoloji gelişmeye devam etti. İnternet servis sağlayıcıları altyapıları güncellediler, altyapıları iyileştirdiler. Böylece daha hızlı internetimiz oldu. Bununla beraber ses ve görüntü sıkıştırma teknolojilerinde büyük büyük gelişimler oldu. Bir sonraki aşama ise bizim bu buluttaki, yani aslında baktığımızda bu servis sağlayıcılarının sunucularındaki verileri kullanabilmemiz için geliştirmeler yapmaya başladılar. İlk önce ses konusuna gelelim isterseniz. Ses sıkıştırma teknolojisiyle karşımıza Spotify, Fizy, Apple Music ya da son olarak Google'ın çıkarttığı YouTube Music gibi servisler çıktı. Bu servislerle beraber artık bizim herhangi bir MP3'ü, herhangi bir müziği bilgisayarımıza indirmemiz gerekmiyordu. İnternetimiz olduğu sürece istediğimiz yerden, istediğimiz aygıtımızdan, telefon, PC ya da tablet istediğimiz müziği dinleyebilir hale geldik. Görüntü sıkıştırma teknolojisinin gelişmesiyle beraber görsel medyada aslında alışkanlıklarımız değişti. Türkiye'de mesela ilk olarak önümüze Netflix çıktı. Netflix ile beraber artık biz daha az televizyon izlemeye ve daha çok Netflix ya da bunun benzeri platformları izlemeye başladık. Hatta öyle bir duruma geldi ki artık sinema ve televizyon sektörünü geçmiş durumda bile olabilirler şu an için. Rakamları tam olarak bilmiyorum.
Fakat şöyle söyleyebilirim ki şu an bu videoyu izlediğiniz YouTube artık alternatif bir medya olma yolunda ilerliyor. Yani genel olarak bulut teknolojisiyle beraber şunu söyleyebilirim ki insanlar artık müzik albümü almıyor, müzik CD'si almıyor, Spotify'a üye oluyor. Ya da gidip D&R'dan DVD, VCD artık neyse almıyor ya da televizyon izlemiyor, gidiyor Netflix izliyor, gidiyor Amazon Prime'e üye oluyor, onlardan diziler izliyor. Onun haricinde artık televizyon izlemiyor, artık haberleri bile izlemiyor. Bunun yerine YouTube'daki videoları takip ediyor. Güncel kanalları takip ediyor ve o şekilde bilgileniyor. Yani cloud teknolojisi aslında hayatımızdaki birçok alanda bizi çok fazla alışkanlıklar değiştirmemize sebep oluyor. Cloud teknolojisi ile alakalı artık bir fikrimiz olduğuna göre asıl konumuza geçebiliriz. Cloud gaming konusu. Cloud gaming en basit tabiriyle aslında bir sanal internet kafedir. Bizim olmayan, internet üzerinden kiraladığımız bilgisayarlarda aslında oynadığımız oyunun görüntüsünün bize aktarılma teknolojisidir. Bu müzik, dizi, film sektörlerindeki dijitalleşme, cloud servislerinin kurulması, sahip olmak yerine kiralama stratejisinin bu denli gelişmesinden sonra baba oyun firmaları da geleceğin bu yöne doğru aktığını görmüş ki artık oyun ekosistemleri içinde bu şekilde teknoloji ya da sistem geliştirmeye başladılar. Bu firmalar aslında her biri birer PC ya da konsol olan devasa serverlar kurarak oyuncuları kendi ekosistemine çekmek için büyük yatırımlara başladı. Ancak oyun streaming işi diğer az önce bahsettiğim tüm streaming işlerinden biraz daha farklı. Mantık olarak aslında baktığımızda aynı gibi görünse de müşteri beklentisi açısından çok farklılık var. Oyun streaming konusunda müşteriler çok çok acımasız. Netflix ya da Spotify bize sabit bir veriyi gönderiyor. Oyun için ise bu dinamik bir veri. Yani biz oyun oynarken oluşturulan veriyi aynı zamanda bize göndermek zorunda. Yine Netflix'le karşılaştırmak gerekirse Netflix'te bir diziyi açtınız, play tuşuna bastınız. Play tuşuna bastıktan sonra bir loading ekranı geldi. Ve o loading ekranında 2 saniye beklemişsiniz, 5 saniye beklemişsiniz, çok fazla önemsemiyorsunuz. Fakat oyunda herhangi bir tuşa bastığımızda 2 saniye bekledikten sonra o görüntünün karşımıza gelmesi demek aslında o servisin herhangi bir işe yaramaması demek. Oyun dünyasında işte bu bahsettiğimiz gecikmeler kesinlikle ama kesinlikle kabul edilemez gecikmeler. Gecikmelerin milisaniyeler bazında konuşulduğu bir sektörden bahsediyoruz. İşte bu dinamik verilerin anında karşıya gönderilmesi ve ayrıca bu gecikmelerin minimuma indirilmesi konusunda aslında bu cloud gaming servislerinin en büyük challenge'ıdır diyebilirim.
Ve mevcut sistemlerde tecrübe edildiği kadarıyla da aslında çok çok daha geliştirilmesi gereken yerdir. Şimdi bilgisayarımızda oynarken görüntünün direkt olarak bize aktarılması çok basitken görüntünün internet üzerinden bize aktarılması gerçekten internet için çok büyük yük oluşturuyor ve asıl gecikmelerin aslında sebebi bu oluyor. Tabii bir de ping konusu var önümüzde. Bu pingin en düşük seviyeye indirilmesi için bu servis sağlayıcılarından tek beklentimiz açıkçası bu serverların, sunucularının Türkiye'ye açılması olacaktır. Kötümser bir senaryo aslında belirtmek istemiyorum. Şu an şu şekilde belirtebilirim ki Türkiye'de olan tek servis olan GeForce Now oynamak istiyorsanız eğer saniyenin onda biri kadar gecikmede eğer rekabetçi bir oyun oynamıyorsanız çok çok rahat bir şekilde oynayabileceğinizi açıkça belirtebilirim. Bu gecikme, ping değerlerinden bahsetmişken bu oyunlar için, bu cloud gaming teknolojisini kullanmak için nasıl bir internete sahip olmamız gerektiğinden de bahsedelim. Öncelikle download hızı yani bandwidth tek başına bir şey ifade etmese de cloud gaming için aslında en önemli unsurlardan bir tanesi. Bütün cloud gaming sunucularında, servislerinde, internet sitelerinde yazan şey şu: 10 ya da 15 megabitin altına düştüğümüzde bu servisi kesinlikle kullanamıyoruz. 10-15 megabit civarında alabileceğimiz görüntü kalitesi 720p ve FPS değeri de 30 FPS oluyor. Fakat biz 1080p ve 60 FPS değerlerine ulaşmak için minimum 25 megabit kullanmak durumundayız. 25 megabitin altında görüntüde kalite azalması ve FPS'te düşüşler tabii ki de yaşanacaktır. Stadia için de aynı şey yazıyor. GeForce Now için de aynı şey yazıyor. Bu sistem için aslında tamamen önerilen 50 megabittir. Yani 50 megabit üzerinde, 50 megabit saniye üzerinde internetimiz varsa bu sistemde çok rahatlıkla oyun oynayabiliriz. Tek başınıza interneti kullanmanız durumunda 35 megabit de çok rahat size yetecektir. Yani siz bilgisayarı kullanırken cloud gaming tarafında oyun oynarken eğer yanda eşiniz, dostunuz, arkadaşınız, ailenizden herhangi biri Netflix'i açmış dizi izliyorsa bu Netflix'in de sizin izlediğiniz kaliteye göre 15-20 civarında megabit bölü saniye internet kullandığını da ayrıca hesap etmeniz gerekiyor. Bizim 35-50 civarında olmamız 1080p ve 60 FPS almamız için gayet önemli bir durumdur. Bunun için benim size tavsiyem, eğer maddi durumunuz da el veriyorsa 100 megabit internet alıp başka bir kişi telefonunda sosyal medyaya mı giriyor, Netflix mi izliyor, başka bir internet sitesinde mi geziniyor hiç düşünmeden cloud gaming'i gayet güzel bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Tabii internet kalitesi için bunlar da yetmiyor. Özellikle eski mahallelerde kullanılan altyapının eski olmasından dolayı bu sıkıntıyı yaşayan çok kişinin olduğunu biliyorum. İnternette, forumlarda yazanlar 100 megabit internetim var ama GeForce Now'da oyun oynayamıyorum diyenler dolusuyla.
Bir de son olarak internetle alakalı şunu söyleyebilirim ki eğer kotalı kullanıyorsanız zaten bu sistem size göre değil. Çünkü saatte 8 ile 15 GB arası bir veri çeken sistemden bahsediyorum. Eğer kotalıysa kotanızı arttırmanızda fayda var ya da sınırsız tarifeler de var. Bunlarla alakalı zaten ekstra bir video çekmeyi de planlıyorum. Benim de size buradan önerim, eğer internetiniz 15 megabit'in üzerindeyse cloud gaming'e şans verip bir kere hiç olmazsa denemeniz. Şimdi servislerin kalitesi de tabii bu konuda önemli. Öncelikle ses konusunu konuşmak istiyorum. Ses konusuna gelirsek isterseniz bilgisayarınızın hoparlörü, isterseniz farklı bir hoparlör, isterseniz kulaklık. Ses konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamayacağınızı şimdiden söyleyebilirim. Konu görüntüye geldiğinde ise aldığınız görüntü oyunda ultra özellik yazmasına rağmen sizin bilgisayarınızda ultra oynuyor şeklinde olan görüntü kalitesi maalesef değil. Oyun oynuyor değil de sanki YouTube'dan kaliteli bir video izliyor şeklinde bir görüntü alıyorsunuz. Açıkçası bu bir streaming olduğu için de göz ardı edilebilir diye düşünüyorum. Öncelikle bizim donanım ihtiyacımızı ortadan kaldırıyor. Şu an bir bilgisayarınız olsa bile 5 sene sonra, 6 sene sonra o sene çıkacak olan oyunları oynatabileceğini garanti edecek hiçbir sistem maalesef yok. Öncelikle bu 5 senede bir, 6 senede bir oyuncu bilgisayarında donanımları yenileme, güncelleme zahmetinden, aslında o masraftan bizi kurtarmış oluyor. Sadece bu şekilde masraf olarak bakmamak da lazım. Bizim internetten indirmemiz, yüklememiz, ayarlarında acaba bizim bilgisayarlarımızın özelliklerini tutuyor mu, tutmuyor mu, ona göre medium mu, low mu uğraşmadan tek tıkla direkt konsol rahatlığında oyun oynamamızı sağlıyor. Bunun haricinde SSD olan kişiler bilir, çok alan sıkıntısı yaşıyor oyuncular. Özellikle artık oyunların 100 GB, 150 GB sınırlarına yaklaştığı bu zamanlarda bilgisayarlarımız 500 GB ya da 1 TB SSD'li olduğunda 3 oyun, 4 oyun, bilemediniz 5 oyunla tüm alanı kaplamış, tüm alanı kapatmış oluyorsunuz. Bunun için de ekstra bir avantaj sağlıyor. Hiç yüklemeye ihtiyaç duymadan tek tıkla oyunu oynayabiliyorsunuz. Sadece bunlar değil, oyun oynarken fan sesi, oyun oynarken bilgisayarınızın zorlanması, aynı zamanda ömründen yemesini de engellemiş oluyorsunuz. Ayrıca çok önemli değil ama açıkçası elektrik faturasından bile tasarruf etmiş oluyorsunuz. Sadece bununla bitmiyor. Eğer mobil bir kişiyseniz, yani sürekli bir yerden bir yere seyahat ediyorsanız, artık o mobil oyunculuktan sıkıldıysanız tam size göre bir servis olduğunu söyleyebilirim. Ama bunun yanında oyun yayıncıları ve oyun yapımcıları için de ayrı avantajları var. Öncelikle yayıncıdan bahsetmek istiyorum. Yayıncı için çok basit bir şekilde ekstra bir pazar demektir. Oyun geliştiricileri için de açıkçası daha bu avantajı görmedik ama ileride ben göreceğimizi düşündüğüm avantajlardan bir tanesi. Bu cloud gaming sunucularını biliyorsunuz çok Özellikleri yüksek olan bilgisayarlardan kurulan aslında devasa sunucular. Ve eğer oyun geliştiricileri bir gün bu cloud gaming sunucularına özel oyunlar yaparlarsa çok çok üst düzey oyun kesinlikle yapılabilir diye düşünüyorum. Bu servis kimler için, kimler için değil? Rekabetçi oyunlarda ping hesabı yapan kişiler, gaming klavye ve mouse seti alan kişiler bir kere bu sistemden daha uzun süre uzak durabilirler diye düşünüyorum. Klavyesi ve mouse'u kablosuz olmasına rağmen eğer rekabetçi oyunlarda yine kafasına kurşun gelip öldüğünde klavyeyi masaya vurup sinirlenecek kişiler varsa onlar da uzak durabilirler. Donanımı yakın zamanda yenilemiş olan kişiler için çok gerekli olduğunu düşünmüyorum ama yine de hard disk, SSD gibi konularda yer kaplamaması, tek tıkla girilebilmesi avantaj fakat gerekli değil diye düşünüyorum. Son olarak da internet hızları ve kalitesi çok iyi olmayan kişiler de internetlerini iyileştirene kadar bu sistemden uzak durabilirler. Eğer ben hep single player oyunlar oynarım, internetim de iyi diyorsanız işte aslında bu sistem tam sizlik diyebilirim. Ben online oyunlar da oynuyorum ama PvP değil de daha çok PvE, yani dungeon'a girerim, raid'e girerim, gecikme yaşanırsa da beni çok rahatsız etmez diyorsanız eğer siz de aynı şekilde GeForce Now ya da Stadia Türkiye'ye gelirse deneyebilirsiniz. Ben online oyunlar oynarım, rekabetçi oyunlar da oynarım ama öyle takıntılarım yoktur. Ölsem de öldürsem de zevk için açıkçası oynarım. Hem ölürsem bahanem de hazır olsun diyorsanız siz de buyur edelim. Ben daha bilgisayarımı yeni değiştirdim, yeniledim. Donanımdan yana sıkıntım yok. Fakat indir, yükle, sil konusunda sıkıntılar yaşıyorum. Artık ben de tek tıkla bilgisayar oyunlarını oynamak istiyorum diyorsanız sizin için de gayet güzel bir sistem olduğunu söyleyebilirim. Param yok ya da yeni bilgisayara ayıracak bütçem yok diyorsanız zaten tam sizlik olduğunu kesinlikle söyleyebilirim. Son olarak da bilgisayar oynamıyorum ama ara ara mobilden girerim, oyun oynarım. Fakat mobildeki saçma oyunlardan çok sıkıldım diyorsanız, mobilde kaliteli, güzel AAA oyunları oynamak istiyorsanız evet, bu sistem tam sizlik sistem. Sizler bu sistemi en azından denemelisiniz. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki hafta Cloud Gaming servisleriyle alakalı video yayınlamayı planlıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna, eğer bir sonraki videoyu kaçırmak istemiyorsanız abone ol tuşuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Ayrıca Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.